Sketch'te tasarım yaparken dikkat etmeniz gereken aslında bazı şeyler var. Özellikle AutoCAD'den gelen kullanıcılar bunlara çok alışıyor. Bu hataları yapmaya çok yatkınlar daha doğrusu. O da şu, ekranda gördüğünüzü kendi verdiğiniz ilişkiler zannediyorsunuz. Yani bakın geldim bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgen çizdikten sonra ne yapıyorum? Diyorum ki buna ölçüler vereyim. Mesela diyeyim ki işte iki yüz milim ve yüz milim. Sonra diyorum ki şurada bir yere bir daire çizeyim. Onun da boyutları elli değil, yirmi. Çok güzel. Şimdi şöyle bir sistem üretiyorum kendimce. Hani o AutoCAD'den gelen kullanıcı alışkanlığım var ya. Diyorum ki keşke şu, şu merkezden buraya uzaklığı iki yüz olsa. Yüksekliği de yani şuradan şuraya olan mesela, pardon, ölçü komutundan çıkmadım. Kendi söylediğim hataları yapıyorum. Bakın en son seçtiğim ölçü halen aktif olduğu için yaptım onu. Escape'e bastım, bıraktım. Merkezle taban arasına da elli veriyorum. Şimdi bir tasarımcı olarak zannediyorum ki bu şekil, şu dairemin merkezi şu an dikdörtgenin merkezinde. Çünkü niye? iki yüzün yarısı yüz, yüzün yarısı elli. Öyle mi? Değil. Neden? Siz bu dikdörtgeni tutup da çekiştirdiğiniz zaman ilişkileri koruyor. Görüyor musunuz? Diyor ki evet, merkezimde tutuyorum. Beraber taşınalım. Bütün ölçüler tanımlı. Peki eğer gelip de şu iki yüzü iki yüz kırk yaparsam gitti bütün ilişki. Bakın merkezinden gitti güya. Şurayı da biraz değiştireyim. Ne demek istediğimi daha rahat görün. Bakın merkezden kaçık, saçma sapan bir yerde kaldı. İşte bu yüzden iki boyutlu çizimde böyle mantıklarla gitmeyin. Mesela doğru bir mantık nasıl olabilir? İki tane ipucu verelim. Ekranımda ne varsa temizliyorum. Yani iki boyutlu çizmenin de AutoCAD'den farklı bir mantığı var. Gelip merkez. Buraya da mı merkez yazmışlar ya? Yok, merkez. Merkezci dikdörtgen çiziyorum. Nedir merkezden çizeceğim dikdörtgen amacı? Bakın. Şimdi gelip dairemi özellikle bunun merkezine oturtturuyorum. Ondan sonra da gelip istediğim ölçüyü veriyorum. Bakın iki yüzü yapıyorum beş yüz. Hep merkezde kalıyor. Görüyor musunuz? Gelip yüksekliği yapıyorum dört yüz.
Bir başka yöntemse siz geldiniz dikdörtgeninizi çizdiniz yine bu sefer merkez değil de rastgele çizdiniz ve bir daire çizdiniz. Ve istiyorsunuz ki bu daire hep bunun merkezinde kalsın. Çok basit, bakın center line, hani çizgiler içerisinde merkez çizgisi, center line ne işimize yarıyor diyorduk ya. İşte böyle ilişkilerde de çok hayat kurtarıyor. Bakın geldim köşeden köşeye çizdim. Okey'e bastım. Çizgi komutunun üstüne basıp bıraktım ya da escape ile bıraktım. Bunun merkezine tıklıyorum. Sonra da gelip bunun orta çizgisine tıklıyorum. Ya da tam tersi gelip bunu çizginin üstüne tıklıyorum. Ondan sonra sağ tıklayıp diyorum ki bana orta noktasını seç. Center şey midpoint ilişkisi İngilizcesi. Kontrole parmağım basılıyken, C T R L tuşuna klavyeden basılıyken bunun da merkezine dokunup çakışık ilişkisi veriyorum. Coincident. Artık yine dikdörtgenimi istediğim kadar büyüteyim, küçülteyim, bu merkezi korur.